ParaGöz kanalına hoş geldiniz arkadaşlarım. Kanalıma yeni abone olan arkadaşlara teşekkür ediyorum. Kardeşim sizler de hoş geldiniz. Videoları beğeniyorsak like atalım. Kanalımızın beğeni almaya ihtiyacı var. Like'tan arkadaşlara şimdiden teşekkür ediyorum. Halka arz hisselerini yakından takip ediyor. Gerektiğinde para emcikleyip oradan toz oluyoruz. Ama şu an gerek yok. Vakıf Faktoring ve Pasifik Holding'in kapanış verilerine bakacağız. Tavandaki lotları öncekilerle karşılaştırıyoruz. Alan kurumlara bakacağız, satan kurumlara bakacağız. Kim tahtacı, kim balina şirket konumunda hakkında dedikoduyu tamamlayıp kapatacağız arkadaşlar videomuzu. Ee, diğer kağıtlarımızda da akşam saat onda canlı yayın var. Orada bakmaya devam edeceğiz. Vakıf Faktoring'le başlayalım. Halka arz fiyatı on dört lira yirmi kuruştan güncel fiyatını on yedi lira on sekiz kuruşa getirdi. İkinci işlem gününde ikinci tavanı çekerek yatırımcılarına yüzde yirmi nokta doksan dokuz oranında bir karlılık sağladı. Gün içerisinde kişi veya kurumlar tarafından girilmiş olan emir sayısı on beş bin sekiz yüz doksan üç, gün içi el değiştiren lot sayısı bir milyon dokuz bin dört yüz seksen altı lot el değiştirmiş. Toplam lota oranına baktığımızda yüzde sıfır nokta kırk beş oluyor arkadaşlar. İki günlük performansta el değiştirme oranı ise yüzde sıfır nokta seksen beş. Hala yüzde bire ulaşmış değil. O yüzden kağıdımızın performansı şimdilik iyi gidiyor diyebiliriz arkadaşlar. Tavanda bekleyen lot sayısı yüz elli altı milyon altı yüz seksen beş bin altı yüz elli bir lot tavanda alım emri ile kapanışa gitti. Dün yüz elli yedi milyon vardı. Bugün de yüz elli yedi milyona yakın olduğu üzere arkadaşlar. Performans olarak pek değişen bir şey yok. Aynı stabil hareketini sürdürüyor. Sabah açılışta e, takastan dolayı bayağı eksilmişti ama kapanışa doğru tekrar talep artarak dünkü oranda neredeyse kapanışa gitmiş. İyi gidiyoruz. Muhtemel bir olasılıkla pazartesi salı günde tavan serisini sürdürecek gibi görülüyor kağıdımız. Tavandaki lotun toplam lota oranı yüzde altmış dokuz nokta altmış dört arkadaşlar. Toplam lotumuz iki yüz yirmi beş milyon idi. Şimdi alan kurumlara, satan kurumlara şöyle bir göz gezdirelim arkadaşlar. Vakıf Faktoring'i kimler almış, kimler satmış. Birinci sırada Deniz var, tahtacı konumunda arkadaşlar. üç yüz yetmiş beş bin sekiz yüz seksen iki lot, Global yüz on beş bin sekiz yüz kırk yedi, Buz Yatırım elli altı bin sekiz yüz seksen iki lot ve diğerleri üç yüz yetmiş altı bin beş yüz yetmiş sekiz lot. Alan satan kurumlar bunlar. Birinci sırada Deniz, Global, Buz Yatırım var. Deniz muhtemelen bir önceki halka arzda da arkadaşlar sürekli gün gün toplayıp duruyordu, tahtacıydı. Ee, burada da e, tahtacı konumuna oturacak gibi görülüyor. Satan kurumlara baktığımız zaman birinci sırada Vakıf var iki yüz otuz yedi bin iki yüz on üç, Ziraat yüz elli bir bin dokuz yüz dokuz, Garanti yüz sekiz bin sekiz yüz doksan dört ve diğerleri dört yüz yirmi yedi bin yüz yetmiş üç lot ile satan kurumlar bu tarafta arkadaşlar. Vakıfı görüyorsunuz <laughs> birinci sırada E, kurum olarak devletin şirketleri biliyorsunuz arkadaşlar. İlk sırada en önden satıp kaçan da o olmuş diyebiliriz arkadaşlar. Neyse, alan satan kurumlarımız bunlar. Deniz birinci sırada tahtacı konumunda olacak gibi görülüyor arkadaşlar. Yine geçtiğimiz Eco Green'deki gibi. Şimdi diğer kağıdımıza bir göz atalım. Diğer kağıdımız Pasifik Holding. Halka arz fiyatı bir lira elli kuruştan güncel fiyatını bir lira altmış beş kuruşa getirdi. İlk işlem günde birinci tavanı çekerek yatırımcılarına yüzde on oranında bir karlılık sağladı. Gün içerisinde kişi veya kurumlar tarafından girilmiş olan emir sayısı yirmi iki bin iki yüz kırk üç. Gün içi el değiştiren lot sayısı kırk üç milyon yedi yüz yirmi sekiz bin üç yüz sekiz lot el değiştirmiş. Toplam lota oranına baktığımızda yüzde bir nokta sıfır dokuz oluyor arkadaşlar. Tavanda bekleyen lot sayısı bir milyar üç yüz doksan dokuz milyon beş yüz kırk sekiz bin altı yüz elli sekiz lot tavanda alım emri ile kapanışa gitti. Sabah açılışında da bir milyar dört yüz milyon vardı arkadaşlar. Hemen hemen aynı diyebiliriz. Çok fazla bir değişkenlik göstermemiş. E, tavandaki lotun toplam lota oranı yüzde otuz dört nokta doksan dokuz. Bu kağıdımızın performansı da iyi diyebiliriz arkadaşlar. Muhtemel bir olasılıkla pazartesi günü ikisi de yine tavana vuracaktır diye tahmin ediyorum kendisini. Pasifik Holding'in de alan satan kurumlarına bir göz gezdirelim arkadaşlar. Bakalım kimler almış. Birinci sırada tacirler var. dokuz milyon kırk altı bin otuz iki lot. Marbaş dört milyon yedi yüz doksan dört bin beş yüz yirmi dört lot. Deniz dört milyon dört yüz kırk altı bin seksen yedi ve diğerleri yirmi üç milyon sekiz yüz otuz bir bin yüz seksen yedi lot. E, alan kurumlar bunlar. Tacirler arkadaşlar tahtacı konumunda Marbaş ve Deniz balina şirket olarak görüyoruz ki Deniz'i arkadaşlar diğerinde tahtacı konumunda görüyorduk. Burada da toplamaya devam ediyor. İkisinde de gün gün toplayıp tahtacı konumuna ikisinde de geçebilir arkadaşlar. Dediğim gibi Eco Green'de tahtacı konumunda Deniz vardı. Gün gün her gün toplayarak tahtacı konumuna çıkmıştı. Burada da e, şu anda balina şirket konumunda ama e, şeyini devam ettirecektir diye tahmin ediyorum alışını. <clears throat> Satan kurumlar tarafında İntegral birinci sırada yirmi dört milyon on üç bin beş yüz kırk yedi lot, e, ünlü dört milyon on altı bin altı yüz yetmiş yedi, vakıf üç milyon dört yüz on bin dokuz yüz elli bir ve diğerleri on milyon altı yüz yetmiş altı bin altı yüz elli beş lot ile satan kurumlar tarafı da bu tarafta İntegral arkadaşlar yirmi dört milyon satmış. Yani yukarıda tacirler, Marbaş ve Deniz'i çıktığın zaman diğer bütün kurumların almış olduğu yirmi üç milyon kadar neredeyse, yani diğer bütün kurumlar kadar satış yapmış tek başına neredeyse arkadaşlar, dikkat çekici bence. Alan kurumlarda bunlar şimdilik tacirler ee, tahtacı konumunda, Marbaş ve Deniz'de arkadaşlar balina şirket konumunda görüyoruz.
Evet, kağıtlarımızın şeyi bunlar. E, muhtemel bir olasılıkla ikisi de bugün iyi performans gösterdi. Tavandaki lotlar gayet iyi. Ee, özellikle de Vakıf Faktoring'de hiçbir eksilme olmadı. İkinci günde iyi performansla tamamladı ve muhtemelen cumartesi günü kağıtlarımızın ikisi de yine kendisini tavana vurma ihtimali yüksek görülüyor. Yakından takip etmeye devam edeceğiz arkadaşlar. E, anlatacaklarım bu kadar. Beni buraya kadar sabırla dinleyen, izleyen herkese teşekkür ediyorum. Akşam saat onda canlı yayın var. Orada diğer kağıtlarımızın dedikodusunu yapacağız. Orada buluşalım. Şimdilik hoşça kalın.
Bize para gözlü derler, hisse alır satarız. Tahtacının parasını tırtıklayıp kaçarız. Borsa bize dar gelir, biz canlı yayın açarız. Hisselere bakıp bakıp dedikodu yaparız.